Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Bugün bagajımda ne var videosu çekeceğiz. Arkadaşlar bu videoyu yorumlarda, YouTube yorumlarında ve Instagram'daki DM'lerden yola çıkarak yapmaya çalışacağım. Daha önce birçok arabam oldu. Birçok araba alıp sattım ama ilk defa bir bagajımda ne var videosu çekeceğim. Umarım güzel bir video olur. Hadi gelin bagajımda ne var beraber inceleyelim. Arabamızın bagajının sol tarafından başlayalım. Öncelikle şöyle görmüş olduğunuz gibi lastik ve torpido parlatıcım var. Her zaman kullandığım bir üründür ve yıllardan beri bende bulunur. Bittikçe aynı markadan tekrar alıyorum arkadaşlar. Yine şu A101'de satılan ve benim çok beğendiğim boya koruma cilası var. Arabanızı yıkadıktan sonra bunu sürüyorsunuz süngerle beraber. Şu üründe bu G3 markası da pasta cila yapan kişilerin kullandığı gayet güzel ve faydalı bir ürün. Yine şu süngerle de işlemimizi tamamlıyoruz. Arabamın olmazsa olmazı takım çantam arkadaşlar. 16 inç bir takım çantam var. İçinde gerekli bütün malzemelerim var. Arabayla uğraştığımda arabaya bir şey takacağım da, montaj yapacağım da bu takım çantası bana faydalı oluyor. Bu takım çantasını kullanıyorum. Şurada bir tane plaj sandalyemiz, yani piknik sandalyesi diye geçiyor. Bundan var, katlanabilir. Şöyle hemen ilk yardım çantamız var. Şöyle içerisinde ilk yardım malzemeleri var. Şöyle iki adet reflektörümüz var. Gördüğünüz gibi araba arıza yaptığında yolda kaldığınızda bunu arabanın ön tarafına ve arka tarafına koyuyorsunuz ki arabalar sizi görsün. Karanlıktaysanız daha çok işinize yarıyor. Şöyle bütün arabalarda zaten olmazsa olmaz malzemelerim var arkadaşlar. Şöyle bir yangın tüpüm var. Gördüğünüz gibi bu 2020'nin 5. ayında dolacak. Bu da yenilenecek. Büyük ihtimalle arabayı satmazsak eğer bunu tekrar kullanacağız, bu yangın tüpünü. Şöyle güneşliğim var. Şöyle göstereyim. Bulunduğumuz bölge bir hayli güneşli. Bu torpidoyu koruması için güneşliğimiz var. Ve arabamızın önceki plakalı, üzerindeki plakalığı bildiğiniz gibi İsmail Çalışmaz ve YouTube logosuyla değiştirmiştim. Bu plakalıkta önceki plakalığı arkadaşlar. Şöyle yine araba yolda kaldığında ya da başka bir işlem olduğunda şöyle reflektörlü bir takozumuz var. Bu lastiğin altına koymak için. Yine çekme halatımız var. Şöyle çekme halatını kullanabiliyoruz. Yine şöyle buz çözücü ve işte arabanın camından kirli bir şey varsa ya da ekstra bir şey varsa bu buzları da çıkarıyor. Şöyle yaptığınızda böyle bir aletimiz var. Arabamızın bagajı bu şekilde arkadaşlar. Arabamın bagajı gayet sade. Fazla bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi ekstra sadece şunlardan koydum diyebilirim. Şimdi arabanın bu bölgelerinde şöyle fileler var biliyorsunuz ki. Bu filelerden olsaydı benim işime yarardı diye düşünüyorum. Bunları koymak için poşet kullanıyorum. Poşetle köşede bırakıyorum. Ama yan oluyor ya da farklı bir şey oluyor. Şöyle bu tarafı da aynı şekilde boş. Bu tarafına da bir file olsaydı şunları buraya takabilirdim. Burada yangın tüpü bunu engelliyor ama. Şimdi bu eşyaların hepsini toplayıp size stepneyi göstereceğim. Stepneyi kesinlikle göstermem lazım. Daha önce hiç kullanılmamış, tertemiz duruyor. Bu yüzden stepneyi göstermem lazım. Ama şimdi burayı komple bir boşaltayım.
Arabamızın bagajını komple boşalttım ve üzerindeki şunu da çıkardım arkadaşlar. Size kesinlikle bunları göstermek istiyorum. Şöyle uzaktan bir göstereyim. Gördüğünüz gibi tertemiz. Öncelikle yine sol taraftan başlayayım. Gördüğünüz gibi şöyle bir çubuğumuz var. Bu böyle normalde lastiğin içinde duruyor. Ben size göstermek açısından şöyle çıkaracağım. Şu görmüş olduğunuz gibi bijon anahtarımızla başlayayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz, hiç kullanılmamış daha önce. Hiçbir bijon yüzü görmemiş. Hemen yerine takalım. Belki ilk defa buradan bile ben sökmüş olabilirim. Tam emin değilim. Şu görmüş olduğunuz çubuğu muhtemelen ilk ben sökeceğim. Bunun neye kullanıldığını bilmiyorum. Siz kullanıldığı yeri biliyorsanız, şöyle ucu var. Kullanıldığı yeri biliyorsanız yorum kısmında belirtebilirsiniz. Evet, bu böyleydi. Şöyle bir krikomuz var. Krikomuzda ilk defa şu paketten ben çıkardım arkadaşlar. Bu da şöyle göstereyim. Hiç kullanılmamış. Gördüğünüz gibi stickerları falan hiç deforme olmamış. Şurada bir logosu var. Bu zaten arabaya doğru geliyor. Şurası zaten arabanın alt bölümüne doğru geliyor. Gördüğünüz gibi şurada yine farklı bir sticker var. Gördüğünüz gibi şu alt bölümü de hiç yere değmemiş diyebilirim. Belki ilk defa şu paketten ben çıkardım. Gayet temiz. Hemen lastiğimizi de size göstereyim. Lastiğimiz de şu bölümden çıkıyor arkadaşlar. Daha önce hiç kullanılmamış. Şöyle telleri vesaire her şey duruyor. Evet, şöyle göstereyim. Logosu görünüyor mu? Kumho'nun orijinal bir lastiği. Yani bu araba için ürettiği stepne lastiği bu. Chevrolet Lacetti'ler Kumho lastiği kullanıyor stepne olarak. Göstereyim. Bunları ben yeniden yerlerine paketleyeceğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıda beğen butonuna basmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Abone olup bildirimleri açarsanız da size bildirim gelir arkadaşlar. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Instagram'ımı alt bölüme, açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan beni takip edebilirsiniz. Sorularınız varsa da oradan sorabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.